Hepinize merhaba, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Eren'in kanalında video oynuyoruz diye nerede? Video çekiyoruz. Aa, dümdüz haritada.
Evet, dümdüz. Ben de böyle orman yapmaya çalıştım arkadaşlar.
Arkadaşlar ormanın içine ev. Ev yapalım mı Eren?
Yapalım, çok iyi. Aynı gerçek e, canlı Minecraft.
Of, babam yine zorla köye getirdi ya.
Arkadaşlar reklam.
Hayır, yapacak bir şey de yok. Çok sıkılıyorum.
Ha?
Acaba babama eve dönelim desem çok kızar mı?
Şey yapayım ben.
Arkadaşlar video bu video.
Durdurarak.
Kuzen, bir dinleyip akıl versene. Ayrıca seni
Arkadaşlar reklama atlayıp geldik. Şimdi bir tane ev yapacağım. Nerede, neyden yapalım?
Hmm, şeyden yap. Şundan.
Ya da ben çok iyi bir, bir şey geldi aklıma. Neyden yapalım?
Dümdüz burası, istediğini yapabilirsin. İlla orman yapacağım değil ki. Ömer sen e, yap, ben hemen geliyorum, tamam mı?
Bekle.
Anne bakıp geliyorum.
Sen uça bu eve çıkmayı düşünüyor musun?
Oo, havadan mı yapıyorsun? Düşünürüm düşünürüm.
Çıkabilir misin?
Çıkarım uçarak tabii ki de. Ben bir kere bu oyunda uzaya çıkmıştım ha.
Arkadaşlar Eren, bu Eren'in kanalına abone olmayı unutmayın. Enderman görüyoruz.
Arkadaşlar bu arada form ne?
Form yapalım mı form? Ama yap, e, yapabildiğim kadar yaparım.
Yok, form yapmayalım. Şu anda sen ne yapıyorsun?
Uçan ev.
Uçan ev mi?
Ağaç.
Ağaç. Ağaç ev ağaçların üstünde ol olmaz ki.
Oh, evet ağaçların üstünde. Ve arkadaşlar aklıma şimdi benim bir şey geldi.
Ağaç, ağa, ağaç. Arkadaşlar size bir soru soracağım. Ee, ağaç evler ağacın üstünde, yani tam ağacın en üst katında mı olur, yoksa e, böyle normal ağaç, ağaç evler hani olur ya e, şeylerde, e, tam dalın oralarda, öyle mi olur? Benim dediğimi diyorsanız like atın. Ama Ömer'in dediğini istiyorsanız like atmayın.
Abone olun. Yorum yazın ya da.
Arkadaşlar boya bulmaya çalışıyorum. Herhalde boya yok.
Boya yok tabii ki de. Boya olur mu hiç Minecraft'ta?
O var tabi.
Ee, ama o e, cansız Minecraft.
Of, babam yine zorla köye getirdi ya.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar reklamı atlayıp geçtik. O zaman evim formu şeyden yapalım. Kömürden yapalım. Ya da uçan çadır yapıyoruz arkadaşlar. Uçan çadır yapacağım.
Ömer bana verir misin artık?
Dur ya.
Ya Ömer benim telefonum ha. Ve benim kanalım. Arkadaşlar bir dahaki e, videomda nasıl bir oyun oynuyor oynamamızı istiyorsanız e, bize yorum yazarak söyleyebilirsiniz. Hatta söyleyin istiyorsanız. Ömer, sana kötü bir haberim var. Okullar açılacak yani.
Hı.
Gerçek okul. Saat dokuzda gideceğiz. Saat ikide, ay üç, üçte falan geleceğiz. Bu kötü bir şey ya.
Neden?
Çünkü saat erken kalkmamız lazım. Altıda yedide kalkacaksın.
Ben kalkıyorum.
Önemli. Ben de bir kere saat onda kalkmıştım yaz okuluna. Sen yaz okuluna katıldın mı? Ha. Arkadaşlar şey,
Arkadaşlar okullar başlıyor. Biz okullar başlamadan köye gideceğiz.
okuldan nefret ederim ben arkadaşlar ha. Okulu hiç sevmiyorum. Özellikle de yaz ayında.
O zaman şimdi buradan sağa doğru.
Geldik arkadaşlar yine re- reklama atlayıp.
Kardeşim de. Arkadaşlar şu an Erenlerin evinde değiliz. Benim evimdeyiz. Benim de kanalıma abone olun. Benim kanalıma belki siz bilirsiniz.
Arkadaşlar size çok önemli ama çok önemli bir şey söylemeyi unuttum. Ben Ömer'le e, mahalle arkadaşım. O yüzden e, Ömer, e, belki Ali'yi de tanıyorsunuzdur. Ali Ömer'in kardeşi.
Evet benim.
E, ben de onun bir arkadaşıyım ve onun evindeyiz şu anda. Abim anne a a a a, a e, e, Eren diye bağırıyor.
Ya nereye?
Bakacağım ya.
Gel balkondan bak.
Arkadaşlar geri geldim ben. Ömer bana artık vermeyi düşünüyor musun bu arada? Arkadaşlar canım sıkılıyor ve şu anda telefonum Ömer'de. Ömer telefonu verir misin? Ömer. Ömer. Ya Ömer!
Ne?
Duyuyor musun sen beni?
Duymuyorum.
Ver o zaman. Ömer.
Ne?
Versene ya versene.
Abi dur.
Ya sen de bir, bir bekle. Ben de bakmak istiyorum artık. Aa, sen
O zaman şimdi buradan sağa doğru.
Arkadaşlar reklama atlayıp yine geçtik. Gece oldu.
Ne oldu? Uyu o zaman. Bir şey göremiyorsan hadi uyu.
Arkadaşlar uyuyacağım ya.
Uyu da bana ver artık. Ömer bana ver şimdi. Ömer.
Ne?
Hadi bana ver. Uyu bana ver.
Heh.
Dur oğlum.
Ya ama
Ya evi tamamlayayım evi.
ya evi ben de tamamlayabilirim. Evin içini yap. Ben de,
Hayır sen evin içini yapacağım ben. Evin evi tamam.
ben de şehir yapmıştım ha bir kere. Küçük, büyük büyük. Ee, senin böyle kafandan bile büyük. Evet. <laughs> Ömer şaka yaptım ha. Senin kafan kadar. Ömer kaç dakika oldu? on dakika olmuş. on dakika.
Arkadaşlar on dakikadır ya biz on üç falan dakikadır video çekiyoruz ama size öyle gelmiyordur.
Şarj da bitiyor artık, eve gitmem lazım Ömer. Arkadaşlar e, birazdan kapatmamız lazım çünkü bizim şey şarjımız bitmiş. Evet, şarjı takacağım.
Eve mi gideceğim?
Yok yok, şarjı takacağım, buraya geri geleceğim.
Ha, burada kalsın telefon şarj bitince.
Burada sizde Oppo şarjı var mı ki?
Vardı.
Ha tamam. Arkadaşlar e, Ömer şarjı kaç baksana bir. on olmuş. Ömer bence kapatalım bu şimdi.
Arkadaşlar ev yarımda kaldı. Bir dahaki videomuzda görüşürüz.
Ar- bir dakika kapatma.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Kapatma. Arkadaşlar e, ben bir dahaki bölümde belki Ömer olmaz, o yüzden kendim yapacağım. E, şimdi arkadaşlar Ömer'den gizlice telefonu aldım, şu anda fark etmedi. Ben de hemen evi tamamlayacağım. Arkadaşlar evi tamamlayacağım şimdi.
Ay tamamla.
O zaman şimdi buradan sağa doğru showroom'a doğru geçebiliriz.
Arkadaşlar reklam yüzünden ara vermiştik. Şimdi kapı yapıyorum. Şarj bitiyor iyicene. O yüzden ben de kapatmak zorundayım. Üzgünüm ama benim
Evet bizimkinin on x'in şarjı mı?
hemen kapatalım şimdi. Hemen derken şimdi de hemen.
Anne gri siyahlı hoca yazan mı?
Arkadaşlar hazır, hazır daha şarj gelmemişken ben de daha.
Anne o şeyde de var. Oturma odasında da var öyle.
Şimdi
Eren kapat.
arkadaşlar görüşürüz.
Abone olup like atın.
Görüşürüz.